Evet, kanalıma ve yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi yedi Mart Pazartesi. Saatlerimizde on. Bugün Agünü Kütüphanesi'ne geldim. Çok hızlı bir giriş yaptım, farkındayım. Eğer ilk defa izliyorsanız ben İbrahim, Erciyes Üniversitesi Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim ve online dönemimiz başladı. Bizim bir ay boyunca bir online dönemimiz olacak. Geri kalan iki komitemiz, yani iki modülümüz de yüz yüze stajlarla devam edecek. O yüzden yavaş yavaş ders çalışmaya başlamamız lazım. Çünkü acayip derecede konu birikti. Zaten içeri girdiğimiz zaman size göstereceğim. Bir haftada, hatta bir hafta bile dört günde şöyle bir konu yığıntısı işlenmiş ve bunun beş haftalığını düşünün. O yüzden yavaş yavaş ders çalışmaya başlamamız lazım. Zaten evimin dibi, soracak olursanız. O zaman hadi kütüphaneye gidelim. Geldik. Baya güzel değil mi kütüphaneleri peki?
İbrahim Yalçınkaya tüm çalışacaklarına çalıştı.
Bir şey demek istiyorum. Çalışıyorum ama beynime bir şey girmiyor. Yaklaşık olarak saat kaç? Ee, saat iki olmuş. Saat onda geldik buraya. dört saatte yarım saat mola versem üç buçuk saattir çalışıyorum. Ne anladın oğlum? Sadece aneminin ne olduğunu anladım.
Tebrik ederim ya.
Kardeşim bir de bu arada dört, üç buçuk saatte e, kadar çalışıp çalışıp otuz altıncı slayta gelmişim bu arada.
kırk mıydı?
Şimdi birazdan molaya çıkacağız. Eğer umarım Zeki Bey'in dersi bitebilirse. Şimdi dersi giriyor.
Tamam.
Allah'ım ne olur anemiyi bitirmeyi bugün bana nasip eyle ya Rabbi.
Ay.
Bu arada bu kalem kutusunu çok seviyorum Ceren'in. Umarım bir gün çalabilmek nasip olur. Teşekkürler.
Git ya. Hadi molaya çıkalım artık. Sıkıldım şimdi size AGÜ turu gelin. Bugün Abdullah Gül Üniversitesi'ni geziyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bisiklet süreceğiz.
Bisikleti bulsana. Hadi anahtarı aldım, bisikleti bul.
Gel. Şu.
Ben onu Hollanda'dan getirdim İbrahim.
Manyak mısın? Bunu niye yaptın bisiklete? Düşünsene Hollanda'dan Türkiye'ye geliyorsun, AGÜ'de park etmişsin. İnsan psikolojisi bozulurdu.
Aa.
Aferin bana.
Nereden?
Mola vaktimizi verimli kullandık. Bisiklet sürdük. <laughs> Şimdi fotoğraf çekinmeye gidiyoruz. Şimdi cahillik seviyemizi göstereyim mi size? Bakın. This is a bisiklet ayağı. Bu bisikleti böyle tutmayı sağ işte. Kararara.
Ayağını aç. Ben kendi ayağımı açmıyorum.
Diyorsun Şerif.
Arkadaşlar.
Şerefsizin
Bilmem kaçıncı resimlerini çekiyorum.
Gözükmüyor. Gözüküyor.
Şerif ve İbrahim'in tanışması.
Şerif, Şerif'e bakın.
Şerif'e bakın. <laughs>
Bilardo oynamaya gidiyoruz. Bu da gelmiş. Hello. Bir şey diyeceğim. Adam terlikle oynuyor. Adam terlikle oynuyor. Ben ortalama biliyorum. Ben kardeşim ders çalışıyoruz. İyi izleyin. Muharrem İnce ders... <laughs> Gördünüz mü vuruşu? Çok çok efektif bir vuruş oldu. İşte bu hepsi bir taktik aslında.
Göbeğe gel.
Neyse gençlik, artık güldük eğlendik. Ders vakti. Hadi bay bay. Artık ders çalışalım ne olur. Görüşürüz Agü Çelik binası. Görüşürüz. Şimdi eve gideceğiz. Saat dört olmuş. Birazcık dinlenirim. Ondan sonra tekrardan maalesef ki maalesef ne çalışıyoruz? Anemi çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü niye?
Annemin daha bitmedi mi?
Daha bitmedi. yirmi saati var. <laughs> Arabamın dikiz aynası gitti arkadaş.
Evet, o yüzden beni evime bırakamıyor. Ben burada kaldım.
Bildiğin dikiz aynasını kırdık. Bir ara sanayiye gidip <laughs> onu yaptırmam lazım. Online dersler dersler böyle geçiyor. Eğer okul zamanı olsaydık daha güzel geçebilirdi ama artık bununla idare edeceksiniz.
Keşke.
Ama sadece böyle bir bir ay dayanmamız lazım. Ondan sonra okullar yüz yüze açılıyor. Bizim okulumuz. Ve stajlar başlıyor. Siz de ağlayabilirsiniz.
Bizim açılmıyor işte. Biz yine hala böyle devam edeceğiz.
Neyse, üzülmeyin. Sıkıntı yok.
Mezun olayım yeter ya. Vallahi.
Günaydın. Sinirlerim çok bozuk. Şu an sesleri duyuyorsunuz. Hiç uyuyamadım ya. Gerçekten asla ama asla uyuyamadım ya. Delireceğim, delireceğim. Beyefendi ya da hanımefendi artık her kimseniz lütfen yapmaz mısınız? Şimdi hazırlanıp gene kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. O zaman hızlı bir hazırlanma yaşamamız lazım.
Bu arada eve geldikten sonra dün asla ders çalışmadım. Uyudum birazcık. Sonra iftarımızı açtık. İftardan sonra ben işte birazcık Beyza ile yürüyüşe falan çıktım bizim sitede. Sonra eve geldim. O kadar halim yoktu ki. Ondan sonra dedim ki aman ders boş ver dedim ve ders çalışmadım. Acayip esiyor şu an. Neyse geldik sayılır zaten. Geldim bu arada. Şu an asma kata doğru yürüyorum. Buralar böyle üniversitenin oturma alanları Agün'ün. Evet arkadaşlar, Beyza hanımefendi kütüphaneyi bulamadı. kırk saattir ona yol tarif etmeye çalışıyoruz.
Ama yol tarif edemediği için.
Ee, sonunda bulduk. Beyza'yı bulduk. Polisi hemen aradık. Kayıp ilanını silip ders çalışacağız. Beyza Hanım'a burayı layık gördüm ben. Burada ders çalışıyoruz. Burada Ceren Hanım var. El salla. Burada Beyza Hanım. Burada Dilara Hanım. Hiç ders çalışasım yok. Ders çalışmaya devam. Bir şey demek istiyorum. Sabah bu kadar sıcak olup nasıl şu an yağmur yağabiliyor bir şehirde? Ki iki gün sonra da kar gösteriyormuş. Beyza hadi yağmur yağıyor ya. Kütüphane ailemiz büyüyor. Zeki Beyler geldi. Üstüne Baha Beyler de geldi. Böyle gördünüz mü? Soracak olursanız hala talasemi çalışmaya çalışıyorum. Ama bayağı e, ilerledim talasemide. Yani trambolik durumlar çalışıyorum. Baha da geldiğine göre kadro tamam. Mola vakitlerimizi verimli değerlendiriyoruz. Bir şey diyeceğim. Bu yağmur halis mi ya? Oha, bir şey diyeyim mi? Çok ya, buralara kadar çok yağıyor ya. İki gün sonra kar yağışı gösteriyormuş. Şaka mı bu? Aa, Batuhan Bağ bir ol.
İbrahim ve Baha kaçıyorlar burada. Asla odaklanmıyor. İbrahim gene ne anlatıyorsa. Evet, şurası da benim masam. Bu kadar.
Şimdi iftarımızı falan yaptık. Arkadaşlarla dışarıya gideceğiz. Biraz kafa dağıtmaya. Bizimkilerin yanına gidiyorum. Adem falan da varmış. Güzel sevgili kardeşlerim, çıkıyoruz şimdi yola. Nö, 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 nö. Bilmiyorum ne yapacağız. Belki tatlı yemeğe falan gidebiliriz, belli olmaz. Umarım düşmezsiniz. İyi o zaman oraya gittiğimizde görüşelim gençlik.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve aşağıdan yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ben bunları hemen yaptığınızı varsayıyorum, hem de hemen. Toplandı ekip. Snow Life'a geldik. Oturalım falan diye. Güzel bir gün bence. Geldiğimiz gibi çıktığımız bir oluyor. Bu asansörler çok zeki ya.
yirmi yedi yaşında milyon lira.
Açma oğlum, donuyor zaten.
<laughs> Şu an kruvasan fabrikasına gidiyoruz İbrahim Bey. Ekiple. Murat bizi orada bekliyor.
Kruvasan yiyeceğiz.
Bayağıdır da buluşmuyorduk zaten.
Konuşma Cihan. Evet geldik bu arada mekana, böyle tatlı bir yer. Evet böyle bir yer. Hadi gidelim de biraz kruvasanlara bakalım.
Size şöyle mekanı göstereyim.
Hadi ben gidiyorum. Hadi sen de gel.
E, mekan dört duvardan oluşuyor. <laughs>
Murat Miro'ya salla.
Murat geldi şu an.
Bunlar
Boynuzunu öğren.
benim garsonluk skilllerime bakın ama.
Çekersene biliyor musun?
Bu arada böyle deneyelim diye ortaya aldık. Cihan Bey yemeyecekmiş. Hala ona sinirliyim. Evet. Buna kaç veriyorsun?
Bademli olan on üzerinden sekiz.
Tamam.
Bu neydi? Fıstıklı.
Antep.
Fıstıklı on üzerinden altı buçuk.
Ne? on bu arada bence.
Şunun frambuazlı.
Aynen.
Frambuazlı içerindeki cheesecake'i sevdim. O da zaten en son sevdi, ben yedim. O yüzden sevdim.
Günü bitirmiş durumdayız. Şu an saatlerimiz neredeyse bire yaklaşıyor. Dağıldık. Ben de eve geldim. Bugün gene ders yalan oldu arkadaşlar. Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım şahsen. Neyse yarın ders çalışmaya son gaz devam edeceğiz. Bu arada eğlenerek izliyorsunuzdur çünkü uzun zamandır kamerayı ne arkadaşlarım ne de ben elime alınca bayağı özlemişiz yani. Hop şöyle de park edelim. Tarararam. Ettik. Hadi gidelim. Bu da bizim canım kedimiz. Binamızın kedisi. Değil mi kız? Yerini nasıl biliyor ama? Hadi git. Çık. Gel sana süt verelim. Çok uykum var. Yaklaşık olarak bir beş dakika sonra dersimiz var. Bildiğiniz üzere pazartesi, salı free'yiz. Yani ders çalışıyoruz. Çarşamba, perşembe ve cuma sürekli ama sürekli bir online dersimiz var. Sabahın sekiz buçuğundan beri online dersteyim. Yeni kamerayı açabiliyorum çünkü yeni kendime geldim. Ee, daha yeni slide atmışlar. Birazdan işlenecek olan slide'ı. Konusunu bile bilmiyorum. Derslerime olan alakaya bakar mısınız? Bugün saat herhalde beşe kadar filan dersimiz var. Anemilerde beslenme bittikten sonra da ağrı dersimiz var ki ağrı hani hızlı okunuyor ama bayağı kapsamlı. Çünkü ağrı e, hemşireler olarak ilk e, yok etmemiz gereken semptomların başını çekiyor. O yüzden biraz detaylı bir ders olacak. Zaten dört saat filan yazmışlar. Bu birinci haftanın konuları. Şimdi ikinci haftanın konularına geliyoruz. Allah bilir daha ne kadar konumuz birikecek.
Ve ben burada koskoca şu iki fasikülden sadece iki konu bitirebildim bu hafta. Şuradan dersimize girelim. Bu arada Instagram'ı şuraya bıraktım. Post attım. Ayrıyetten dün gittiğimiz kruvasan fabrikasında çok güzel fotoğraflar çekindim. Aha açıldı ders. Ay daha bunlar nasıl bitecek ya? Neyse derste görüşelim. Bunlar da benim bu dönem kullandığım kitaplar ki zaten cerrahiye giriş yapıyoruz. Ee, bunu neden önceden aldım soracak olursanız ben cerrahi kliniklerde staja çıktığım için acayip yardımcı olan iki kitap. İç hastalıkları hemşireliği dahiliyede yardımcı oluyor. Bayağı güzel anlatıyor hastalıkları falan ki anemiyi de bundan birazcık okuyacağım. Aşağıda da büyük bir patofizyoloji kitabı görüyorsunuz ki en lanet ettiğim patofizyoloji kitabı. Anemi işleyeceğiz ve şöyle bir anemi slaytını göz gezdiriyorum. Mal gibi kalmayayım diye. Ders başladı.
Sonra özellikle genetik olarak sağlık sorunu olan beslenme.
Non-steroidal e, antiinflamatuar dediğimiz e, ilaçlara baktığımız.
Evet, ders arasında ne mi yapıyorum? Tabii ki de LoL oynuyorum. Cemile de bu arada benim main'im. Günaydın. Aynı dersim bitti. Kütüphaneye gideceğim ama kütüphaneye gitmeden önce bu arabamın dikiz aynası muhabbeti vardı ya, hani aynası falan düşmüştü. Onu yaptıracağım ki umarım yaptırabilirim. Yaptıramazsam da direkt kütüphaneye gitmem lazım. <laughs> Of ya. Sıkıntı oraya gidip yaptırmak değil. Oraya kadar sağ ayn aman pardon sol aynanın olmadan gidebilmesi. Yani gidebilmek. Abdullah'ın gözlüğünü çaldım. Hiç de güzel olmadı ama yapacak bir şey yok. Beleş mal. Mis. <laughs> Çok komik ya. Aynam yok, aynam. Görmek ister misiniz? Aynama bakın. Burada ayna yok. Burada ayna var. Neyse halledeceğim ya. Çok da geç kalmadan gidelim malum. Daha derse de girmem lazım. O sıra hızlı hızlı halletmem lazım. Neyse arkacı şeyim var. Şöyle yapsam tamam, arkayı görüyorum. Bende bu iş. Size en son bıraktığımda arabanın aynasını yaptırmaya götürdüğümü hatırlıyorum. Ondan sonrasını çekemedim. Çünkü arabanın aynasını yaptırdığım zaman bayağı bir zaman geçti orada. Ondan sonra arabamın sileceklerini değiştirdim. Sileceklerini değiştirince zaten saat otomatik olarak iki üç gibi oldu. iki üç gibi olduktan sonra direkt Agü'ye gittim. Cerengil'in yanına tekrardan işte Beyzagil'le vesaire ders çalıştık. Derken o sıra kameramın şarjı bitti. Çünkü ben sanayiden çıktığım zaman <laughs> kamerayı açık bırakmışım ve böyle üç dört saat video çekmiş. Kameram da yazık dayanamamış, pili bitmiş. Kameranın şarjı bitince aman boş ver moduna girdim. Ki özür dilerim. Sonra ders çalıştık. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra dışarı çıktık. Şu an saat neredeyse ikiye geliyor. Ben yeni eve geldim. Dışarıdaydık yani, dışarıda deli gibi sürttüm. Ve artık bu videonun da bitmesine karar verdim. Çünkü yarın büyük ihtimal yeni bir videoya başlıyorum. O yüzden bu videoyu sabaha kadar editleyip size yarına, yani cumartesi gününe yetiştirip Cumartesi günü yeni bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden şu an hızlı bir kapanışa geçtiğimin farkındayım. O zaman kapanışa geçelim. Ama öncelikle bir telefon bir sussun. Eğer videolarımı beğendiyseniz, bu videomu da beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Şuraya da Instagram bıraktım. Buraya da gelebilirsiniz. Burada da var aktifiz. Ayrıca de arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben de size bir sürü öpücük ve sevgilerimi yolluyorum. O zaman yeni videolarda görüşürüz. Hepinize iyi bakın. Hepinize hoşça kalın.